Amerika Afganistan'a yeniden mi giriyor? Kulislere sızan bilgiler herkesi şaşırttı. İşte perde arkası. 2021'de Taliban'ın tekrar kontrolü ele geçirmesiyle ABD Afganistan'dan kaotik bir şekilde çekilmişti. Ancak son haftalarda Pentagon'a yakın kaynaklar ve bazı istihbarat raporları ABD'nin bölgede yeniden sınırlı operasyon planladığını öne sürüyor. Amerika özellikle IŞİD-K gibi radikal örgütlerin bölgede tekrar güç kazanmasından endişeli. ABD insansız hava araçlarıyla hala zaman zaman Afganistan üzerinde keşif uçuşları yapıyor. Bu da zemin hazırlığı yapıldığına dair bir işaret olabilir. Ancak Trump yönetimi tam kapsamlı bir askeri müdahaleye şu an sıcak bakmıyor. Kulislerde konuşulanlar. Yeni üsler yerine Pakistan üzerinden sınırlı hava operasyonları, yerel gruplarla istihbarat paylaşımı, terörle mücadele odaklı gizli görevler. Yani işgal değil ama gölge varlığı yeniden şekillenebilir. ABD yeniden Afganistan'a girer mi? Yoksa bu sadece stratejik bir gözdağı mı? Sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz ve daha fazla kısa jeopolitik analiz için takip etmeyi unutma.